Çikolata demek.
Hı hı. Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Pocky deneyeceğiz. Pocky'yi Japonya'dan aldım. Matchalı bir Pocky'miz var. Chocolate'lı, çikolatalı. Bu kadar zaman boyunca hiç denememişim.
Aa, bilmiyordum bak.
Anneanne video çekiyorum. Deniyoruz.
Kapat çocuğu.
Kapağını açtım. Aa, içinden iki tane çıktı.
Bilmiyorum.
Paketi bu şekilde. Bayağıdır, hatta bunlar birbirine erimiş ve sonra tekrardan e, soğumuş oldukları için birbirine yapışmış olabilirler. Aile üyelerine de tattıracağım. Onları da e, tepkisini çok merak ediyorum. Ve matcha'nın tadına benzediğine bakın. Buyur teyzem.
Teşekkür ederim.
Beğenmeyebilirsiniz çünkü maç, matcha çok...
Ne yeşil yeşil.
Matcha zaten çay yani.
Çay mı?
Hı hı. Hmm, tam matcha çayı var. Matcha'nın tadı birazcık yeşil çay.
Matcha ne?
Tam bir matcha çayı varmış. Matcha bir çay anneannem.
Sevmedim.
Kına gibi biraz tadı.
Sevmedim.
Ne beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
Hep bu Japonlar bu tatlıları beceremiyor.
Midem bulandı.
Evet, ben yemezdim.
Hiç beğenmedik arkadaşlar.
Ay ağzımın tadı bozuldu. Ne güzel kavunla tadım vardı.
Böyle. Hiç beğenmedim.
Ay midem kalktı.
Benim de.
Arkadaşlar bunu almayın. Öptüm hepinizi. Evet arkadaşlar, Pocky sayesinde midemiz bulandıktan sonra ağzımızı Türk çikolatalarıyla tatlandırmaya <laughs> çalışıyoruz. Tabii ki de kahve dünyasının Lavis'ini seçtik. Onu da göstereyim böyle.
Kesin günler
Bir sürü çeşit çikolatası varmış. Bakayım çeşitlerine. Frambuazlı, şu kahveli. Şimdi bunları deneyeceğiz. Hmm. İlk başta şu e, raspberry'liye başlamak istiyorum.
Çok
Hepsini açmayacağım. Bunu deneyeceğim. Şöyle yuvarlak. İçi, içi, ortasında galiba böğürtlen var. Hmm.
güzel.
Çok güzelmiş. Ortası böyle.
En azından şu çubuk krakere göre daha güzel.
Vallahi öyle. Ki Pocky meşhurdur. Pahalıydı da. Bayağı meşhurdu.
İkinci olarak latte deneyeceğim. Diğerlerini çok beğenmeyeceğim. Sesi bile güzel. Dolgusunu buradan koymuşlar. Hmm. Bu bayağı güzel. Kahveli olan çok iyi. Hmm. Bunu tavsiye ediyorum. Aa, ağzıma saçmalıyor. Diğerleri şu fındıklı fıstıklı, şu sütlü, bu da bitterli. Bitterli çok severim. Bunu sonraki sefer deneriz. Ama güzel. Öneriyorum. Görüşürüz. Öptüm hepinizi.